Bu gördüğünüz alıç. Evet, çiçeği solmuş, meyveye dönmüş hali. Bu da çiçek açmış hali. Şu da bir alıç ağacının geriden gözük, gözükmesi ee, gitti. Evet. Alıç ağacı şöyle çok güzel geriden bembeyaz, beyazlara bürünmüş. Bu da çiçeği. Şimdi şu gördüğünüz alıç. Türkiye'de doksan çeşit alıç yetişir. Bunlardan sadece loplu alıç ve kertikli alıcın yaprak ve çiçeği, çiçeği, meyvesi değil. Meyvesi de kullanılır da o kadar etkili değil. Bunun şu yaprağı ve çiçeği yüzde elli yüzde elli olması gerekir. Yani çiçeği çok önemli. Birleşimindeki etken maddelerin büyük bir kısmı çiçeğinde ve bir kısmı da yaprağında. yüzde elli yüzde elli olduğu zaman çok çok daha etkili. Biz bu şekilde hazırlıyoruz. Alıçla ilgili birçok klinik araştırması yapılmıştır. Alıcın birleşimindeki flavonoidler kalbe kan akışını artırır. Kalp damarları yani koronarlardaki, yani koroner taç demek. Kalbi besleyen üç ana damar aynı taç gibi böyle kalbin üst tarafını e, kapladıklarından taç, koroner denir. Koroner kalp yetmezliğine karşı dünyada en etkili bitki ve hiçbir yan etkisi yok. Fakat bu bitkinin birleşimindeki etken madde yüzde üç, iki buçuk, üç, bilemedin en fazla dört. Yani bunun yaprağının, çiçeğinin çayını içmekle kalp rahatsızlığının tedavisi çok çok zaman alabilir. Çünkü birleşimindeki etken madde az. Biz bunun özel bir sistemle, ekstraksiyon, destilasyonla birleşimindeki etken maddeyi aldık. ALIÇ Forte diye kalp damar rahatsızlığına karşı bir ürün ürettik. Bunun birleşiminde sadece alıç ekstraktı değil, sarı kantaron sinirsel kalp rahatsızlarına karşı, zeytin yaprağı damarların iç yüzeyinde oluşan plaklara karşı, oğulotu sinirsel kalp rahatsızlığına karşı, ginkgo beyne kan akışını artırıcı ve diğer on dokuz çeşit bitki ekstraktı içerir. ALIÇ Forte. Şimdi şu elinizde gördüğünüz dergi Almanca, bunlar akademik dergiler, klinik araştırmalarıyla ilgili meşhur dergi. Alıçla ilgili birçok klinik araştırması yapılmıştır. Bu klinik araştırmalar sonucunda kalp zafiyeti nedeniyle nefes alamama, Nereye gitti? Evet. Nefes darlığı, nefes alamama, gece sık sık uyanma, güçsüzlük, halsizlik, dermansızlık, vücutta ödem oluşması vesaire. Alıçla ilgili birçok klinik araştırması yapılmıştır. Bu araştırmalardan bazıları şuradaki profesörler, adı geçen profesörler tarafından yapılmıştır. Profesör Doktor Iwamoto, Profesör Doktor Kümül, Profesör Doktor Hanak, Profesör Doktor Pozenil, Profesör Doktor Connelly, Profesör Doktor Eichstädtel, Profesör Doktor Büdingheim'e vesaire. Yani bunları saymaya gerek yok. Yüzlerce klinik araştırması var alıçla ilgili. Ve basit bir klinik araştırması milyon dolarları bulabilir. Milyon dolar. Yani klinik araştırması çok çok para gerektiren bir konu olduğu için maalesef bizim gücümüz yetmiyor. üç dört üniversitenin profesörle görüştük. Bizim ürünlerle ilgili klinik araştırması yapmak istediler. Ama üniversitelerin bütçesi müsait olmadığı için üniversiteler bunu benim finanse etmemi istediler. Ben de finanse edecek gücüm olmadığı için proje şimdilik uygulamaya geçemedik. Şimdi mesela şurada bir hasta raporu var. İsmi önemli değil. Ee, hastanın ismini veremiyoruz. elli sekiz yaşındaki bayan, glikozu yüz yetmiş, yani şekeri var. Kolesterolü iki yüz kırk yedi, trigliseridi beş yüz yirmi yedi, yani tansiyonu var, şekeri var, kolesterol var, trigliseridi var. Efendim, bizim ürünü kullandıktan tam dört hafta sonra ikinci rapor ne diyor? Şekeri yüz yetmiş beşten yüz on dokuza düşmüş dört hafta içinde. Kötü kolesterolü kolesterolü iki yüz kırk yediden yüz ona düşmüş. Burada en önemlisi düşen şey ise trigliserit yüz altmışa, beş yüz yirmi yediden trigliseridi yüz altmışa düşmüş. Doktoruna gittiğinde doktoru demiş ki hastaya, maşallah çok çok güzel, artık biraz tereyağı yiyebilirsiniz demiş. Evet. Şurada bir beyefendi, ismini vermeyelim şuradan. Bu beyefendinin beyninde Hipofiz bezesinde mikroadenom, mikroadenom var. Ve doktoru demiş ki burundan gireriz. Bu mikroadenomu alırız. Fakat altı ay bir yıl sonra tekrar yükselebilir. Çözüm değil. Televizyonda bizim programı izlemiş, dedik, aradı beni, dedi ki tedavisi mümkün mü? Ya iksir, miyom, kist, nodül, yağ bezi tümörü eritir. Ama fakat hipofiz bezesindeki mikroadenomda denemedik dedim yıllar önce. Tamam, deneyelim. Bizim ürünü aldı, kullandı. altı hafta sonra doktoruna gittiğinde prolaktini otuz sekizden sıfır nokta otuz sekize düştü. Prolaktini. Şu önceki, bu sonraki hali. Prolaktini otuz sekizden sıfır nokta otuz sekize düştü. Kolesterolü, A, karaciğer değerleri, A L T'si, A S T'si, bütün değerleri altı haftada normala döndü. altı hafta. Kayseri'de Mehmet Bey dördüncü katta oturuyor. Adamcağız her katta beş dakika mola vererek çıkıyor. Nefes alamıyor. Damarlar tamamen yağlanmış. Doktorları koroner kalp yetmezliğinden dolayı ameliyat olması gerekir demişler. Fakat çok para olduğu için aile bir türlü işin içinden çıkamamış. Dedim ki bizim ürünü kullanın altı hafta. Fazla değil, altı hafta. Bir gelişme göremezseniz yine ameliyat olun. altı haftada merdivenlere çıkamayan vatandaş hızlı hızlı çıkıp iner duruma hale geldi. altı haftada. Fakat altı ay kullandı tabii tamamen normale dönmesi için. Evet, iksir, aloe vera jel, ALIÇ Forte ve sinirli ot forte. Bu ürünleri kullandığı zaman kişi çok kısa sürede iyileşir.